İnsanlık olarak hep başka gezegenlere göçmeyi düşlüyoruz. Peki kendimiz yeni bir gezegen yapamaz mıyız? Sıfırdan bir gezegen oluşturmak muhtemelen insanlık tarihi boyunca hiçbir zaman gerçekleşmeyecektir. Bu video yalnızca böyle bir şeyin mümkün olup olmayacağı konusunda kısa bir araştırmadır. Hiçbir zaman olmayacağını düşündüren sebep ise insanlığın kısa sürede bitecek olması veya o teknolojiye hiçbir zaman ulaşamayacak olmamız değil, öyle bir teknoloji ve harcama ile daha verimli şeyler yapabilecek olmamızdır. Ayrıca bu teknoloji seviyesine erişene kadar Güneş sistemimiz dağılabilir, Güneş patlayabilir veya Andromeda Galaksisi ile birleşebiliriz. Bir de tabii ki yeni sıfırdan bir gezegen oluşturmanın imkansıza yakın olması durumu var. Öncelikle bir gezegenin yaşanabilir olması için Güneş'e uzaklık bakımından yaşanabilir bölge olarak adlandırılan alan içinde bulunması gerekiyor. Doğal olarak biz de yeni oluşturacağımız gezegeni yaşanabilir bölge içerisinde bir yerlerde oluşturmak zorundayız. Yaşanabilir bölgeden çıkıp Güneş'e doğru yaklaşırsak yanarız. Yaşanabilir bölgeden çıkıp Güneş'ten uzaklaşırsak da donarız. Güneş'in yaşanabilir bölgesinde Dünya ve Mars bulunmaktadır. Venüs gezegeni ise yaşanabilir bölgenin iç sınırının çok az dışındadır. Mars gezegeni de yaşanabilir bölgenin dış sınırına yakın bir bölgede bulunuyor. Bu durumda oluşturacağımız yeni gezegeni Dünya ile Mars'ın arasına yerleştirmemiz gerekiyor. Bunun sebebi hem yeni gezegene Dünya'dan ulaşımın kolay olması hem de Dünya ve Mars'ın çekim kuvvetini etkilemeyecek bir konumda olması gerektiği içindir. Ayrıca Mars ve Jüpiter arasında bir asteroid kuşağı bulunmaktadır. Yeni gezegeni oluşturmak için bu asteroid kuşağından faydalanabiliriz. Sıfırdan yeni bir gezegen oluşturmak için bize kara parçası lazım. Bu andan itibaren çok ileri düzeyde bir teknoloji gerekmektedir. Gerekli olan kara parçasını da biraz önce bahsettiğim Mars'la Jüpiter arasındaki asteroid kuşağından alacağız. Fakat maalesef bu iki gezegen arasındaki asteroid, Dünya'nın uydusu Ay'ın kütlesinin yalnızca %4'ü kadardır. Bu da Dünya'nın kütlesinin sadece %0.05'ine denk geliyor. Yani bu asteroidleri birleştirirsek sadece 100 kilometrelik çapa sahip küçük bir kara parçası oluşuyor. Bu durumda biraz daha ileriye, Neptün'ün de ötesine, Kuiper kuşağına gitmek zorundayız.
Kuiper kuşağı, Plüton'un da içinde bulunduğu asteroid ve gezegenimsilerin yer aldığı farklı bir kuşaktır. Güneş'e olan uzaklıkları sayesinde 4,5 milyar yıldır, yani Güneş sisteminin başlangıcından beri kendilerini donmuş bir vaziyette koruyabildiler. Bunun sonucunda bu kuşakta 4,5 milyar yıl öncesine dair bilgilerin bulunduğu düşünülmektedir. Fakat bizim araştırmamız bu bilgiden daha çok bu kuşakta bulunan kara parçaları ile ilgili. Bu kuşağı özel yapan başka bir şey daha var. O da asteroid kuşağı gibi kaya ve metale sahip olan bu kuşakta donmuş olduklarını düşünürsek su da mevcut olabilir. Bu varsayımın doğru olma ihtimali bizim için en önemli şeylerden biridir. Ayrıca bu kuşaktaki her şeyin toplamının dünyanın kütlesinin onda birine denk geldiği düşünülmekte. Yani bahsettiğim iki farklı kuşağı da birleştirirsek Mars boyutlarında bir gezegen oluşturmak için yeterli parçaya sahip oluyoruz. Fakat Mars'ın boyutu bile yeni gezegeni yapabilecek teknolojimizin olacağı zamanı hesaba katarsak nüfus bakımından yetersiz kalmaktadır. Ayrıca tüm bunların dışında alıştığımız yerçekiminin değişmesi insanlık için çok da olumlu bir senaryo olmazdı. Peki bunun dışında başka nerede kara parçaları bulabiliriz? Güneş sisteminin en dış yörüngesinde bulunan ve Güneş sisteminin kalkanı görevi gören Oort bulutunda dağ büyüklüğünde donmuş halde parçalar bulunmaktadır. Bunun kötü yanı ise Oort bulutunun dünyaya en yakın parçasının Kuiper kuşağındaki en uzak parçayla Güneş arasındaki mesafenin onlarca katı uzaklıkta olması. Tahmini olarak bir ışık yılı. Bu uzaklık bize en yakın yıldızın uzaklığının yaklaşık 1/4'ü kadardır. Uzaklık sorununu çözebilirsek tahminlere göre 10 ila 15 dünya oluşturacak kadar kara parçasını Oort bulutunda bulabiliriz. Tüm bunları halletsek bile en büyük zorluk bu parçaları birleştirmek olacaktır. Milyarlarca ton su, toz ve kayayı birleştirmek yüksek miktarda enerji gerektirir. Bu da gezegenin uzun bir süre boyunca lav şeklinde kalmasına sebep olacaktır. Ayrıca büyük parçalar küçük parçalardan önce birleştirilip iç kısımda durmaları gerekiyor. Bunu yapmak için de Oort bulutundan aldığımız parçaları ilk başta koyup diğer parçaları sonradan koymamız gerekmektedir. Yani daha uzaktan getirdiğimiz kara parçalarını daha yakındaki kara parçalarından daha önce getirip birleştirmemiz gerekiyor. Oluşturacağımız gezegenin dünyaya benzemesi lazım. Bu sebeple getirdiğimiz parçaların neler içerdiği de çok önemli. Dünyanın iç çekirdeği çoğunlukla demir ve nikelden oluşmaktadır. Dünyanın yer kabuğu ile çekirdek arasında yer alan, derinliğe göre değişen ısıya sahip bir katman olan manto ise çoğunlukla magnezyum, alüminyum, oksijen ve bunun gibi silikat minerallerinden oluşmaktadır.
Dünyanın en dış tabakası da hemen hemen aynı şeylerden oluşur. Fakat bunlara ek olarak kalsiyum, sodyum ve potasyum da içerir. Yeni oluşturacağımız gezegenin de buna benzemesi gerekmektedir. Varsayalım gereken her şeyi bir şekilde bulduk. Asıl sorun ise bu parçaları birleştirebilmekte. Parçaları birleştirebilmek için muhtemelen çarpıştırmamız gerekecek. Bu çarpıştırmanın hızına ulaşmak içinse çok büyük enerjiye ve bu yüksek enerjiyi uzaya çıkarmaya ihtiyacımız var. Bu enerji sorununu da gelişen teknoloji sayesinde ortadan kaldırdığımızı düşünelim. Yine de yanlış bir hamle yapılması durumunda çarpıştıracağımız asteroidlerin dünyaya çarpma ve tüm dünyayı yok etme ihtimali var. Bu sorunu da ortadan kaldırmak için hadron çarpıştırıcıları gibi kapalı ve büyük yollara ihtiyacımız var. Dünyada bulunan büyük hadron çarpıştırıcısı 27 kilometrelik bir parçacık hızlandırıcısıdır. Özetlemek gerekirse bu çarpıştırıcı mıknatıslarla çalışır ve çok yüksek hızlara çıkabilir. 27 kilometrelik bir aletle atom altı parçacıklar ve protonlar çarpıştırılır. Dağ boyutundaki kara parçalarının çarpıştırılması için ne kadar büyük bir çarpıştırıcıya ihtiyacımız olduğunu düşünebilirsiniz. Bunu büyük ölçekte düşünürsek çarpıştırıcının uzunluğu bir ışık yılı büyüklüğünde olmalıdır. Bu da 9 trilyon 460 milyar 800 milyon kilometreye eşittir. Tüm bu aşamaları gerçekleştirdikten sonra gezegenin soğumasını ve dünyadaki uzay ajanslarının yeni gezegen için manyetik alan bulmasını beklemeliyiz. Elbette yeni gezegene sahip olmak için dünyada savaşların başlaması da olası. Tüm bu devasa olayların yanında birkaç küçük detay daha var. O da hız ve zaman sorunu. Bu tür büyüklükteki nesnelere ulaşmak, bu nesnelere getirmek oldukça zaman alacaktır. Bildiğiniz üzere ışık saniyede yaklaşık 300.000 km hızla yol almaktadır. Bu da biraz önce bahsettiğim gibi yılda yaklaşık 9 trilyon 460 milyar 800 milyon kilometre yapmaktadır. Yani eğer saniyede 300.000 kilometre hızla gidebilirsek tam bir yıl sonra bir ışık yılı gitmiş oluruz. Devasa bir çarpıştırıcı oluşturmanın dışında yalnızca bahsettiğimiz uzaklıktaki nesnelere ulaşıp geri gelmek bile insan ömrü için neredeyse imkansızdır. Biz imkansız bir bilim kurgu olan bu projenin biraz daha gerçekleştirilebilir olduğunu düşünmek adına en azından hikayenin bitirilebilmesi için bir yılda yaklaşık 5 ışık yılı yol aldığımızı varsayalım. NASA'ya göre ortalama bir astronot her bir besinde 830 gram besin tüketir. Bunun 120 gramı ise besini koydukları pakettir. Paketin ağırlığını saymazsak bile sadece bir astronot bir yıl boyunca 3 öğün beslenmek için yaklaşık 780 kilogram yemek yemektedir. Ek bilgi olarak şu an uzaya 1 kilogram yük göndermenin maliyeti binlerce dolar tutuyor.
Yani bu cismi üretmek için hayallerimizde oluşturduğumuz ileri düzey gelecek teknolojisi bile yetmeyebilir. Her hafta yayınladığım yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Furkan Kandemir.